Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'in ve Can Yaman ve Diletta Leotta'nın yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Türk medyasında da Can Yaman'ın sevgilisi Diletta Leotta çok konuşuldu ee, ve Diletta'nın nasıl biri olduğu ve Can Yaman'la yakışıp yakışmadığı ve fotoğrafları herkes tarafından istenilen bir video oldu ee, ve e, istenilen bir kare oldu. Ben de sizler için yepyeni karelerini ve videolarını Diletta Leotta'nın kanalımda bulundurdum. Sizler de girip kanalıma göz atsanız Can Yaman ve Diletta Leotta'nın yepyeni karelerini görürsünüz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Ve Can Yaman'ın Sandokan projesinden de yepyeni kareleri sunacağım. Takip edin ve Sandokan projesinden oldukça güzel kareleri sizlerle paylaşacağım.